Kayıt. Eminiz, evet. Dokunmuyorum.
Kayıttayız. Kesinlikle ikinci, üçüncü kayıt değil. Kesinlikle önceki videoyu çekmişiz sanıp çekmemişiz gibi bir durum olmamış.
Evet, sakın beceremedik zannedilmesin.
Kesinlikle muhabbeti tekrardan şey yapmayacağız. Çok doğal bir muhabbet olacak.
Aynen.
<laughs> Evet. Selamlar herkese. Bugün 11 Kasım 2025. Bugün bir tatil. Ne tatili? Zamanında bir Dünya Savaşı olmuş. Savaşın da bir sonucu oluyor biliyorsunuz. Ateşkes adında. Ateşkes olmuş bugün Fransızlarla Almanlar arasında. Ve bugün imzalanmış. O nedenle insanlar bugünü kutluyor ve tatil ilan etmişler. Biz bunu kutlamıyoruz ülkemizde ama artık biz burada yaşadığımız için biz de kutluyor sayılıyoruz. Yani çünkü neden?
Faydalanıyoruz.
Faydalanıyoruz diyelim.
<chuckles>
Kutluyoruz demeyelim. Faydalanıyoruz. Ne yaptık? Tatil yapıyoruz yani. Gitmiyoruz. Ofise gitmiyoruz. Ofise gitmiyoruz. Paris'te değiliz. Neredeyiz?
Moret-sur-Loing.
Harika. Moret-sur-Loing, Place de l'Hôtel de Ville.
Ville.
Ville. <laughs> Lille. Teşekkür ederim. Yani ana meydandayız. Burası neresi? Öncelikle sen kimsin? Kendini tanıtır mısın? Paris'te ne yapıyorsun?
Ben Damla. 4 yıldır Fransa'da yaşıyorum. 4 ay önce Paris'e taşındım. Öncesinde Fransa'nın güneyindeydim. İşte master yaptım. Şimdi staj yapıyorum. 6 aylık bir staj. Ondan sonrası için de iş arıyorum burada. Paris'te yani. Burada değil.
Süper. Harika, harika, harika. Damla ile bugün buraya geldik. Peki niye buraya geldik? Bunun hikayesi nedir?
Çünkü ben birazcık Paris'ten uzaklaşmak istedim. Böyle küçük yer, böyle sakin, birazcık daha doğayla iç içe kalabileceğimiz ve işte böyle her yerde yüksek binaların, evsizlerin ve trafiğin ve metronun olmadığı bir yere gitmek istiyordum. O yüzden buraya gelme planı yapmıştım. Tam da buna dahil oldu. Yani aslında bu benim planımdı.
Evet. Bu benim planım değildi.
Evet.
Damla tabii Cannes'da yaşıyordu buradan önce. Alışmış.
Evet, çok alışmıştım.
Ufak yere alışmış. Paris biraz zor geldi.
Zor geldi.
Her yiğidin harcı değil.
Zordan çok yani gereksiz bir stres, gereksiz bir yani kalabalık.
<laughs>
Bilmiyorum.
İstanbul'dan gelince de çok iyi geliyor ama. Rahat geliyor.
Ya tabii ki de. Ama işte ben de direkt İstanbul'dan zaten Paris'e gelsem bayıla bayıla ki mesela Erasmus yaptığımda mesela öyleydi.
<laughs> Hı hı. Evet. Hı hı.
O 2017'de Erasmus yaptım. O zaman mesela Paris'e bayılıyordum. Çünkü neden? Daha önce ben hiç küçük bir yerde yaşama tecrübem yoktu. Böyle deniz kenarında vesaire falan. Yani onu yaşadıktan sonra artık böyle büyük şehir bir tık darlamaya başladı. Ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Yani.
Ekmek neredeyse oradayız.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok. Evet, kalktık. Şeye bindik.
R hattına bindik. Linie R hattına bindik.
Evet. O güzel aksan.
<laughs> Geldik.
Güzel aksan.
Gardan indik. Uzun bir yoldan geçtik. Zaten o ana yolmuş. Ana yoldan geçtik. Bir kapıdan geçtik. Bir büst gördük. Burada yaşayan bir sanatçının büstünü gördük.
Evet, bir ressam ama adını unuttuk. Ama koyacağız şimdi.
Onu koyacağım. Onu koyacağım.
Şuraya koyacağız.
<laughs> Şuraya koyacağım.
<chuckles>
Sonra bu meydana geldik. Zaten ana meydan burası. Belediye burada. İşte ana restoran burada. Post office orada falan filan. Bu yoldan da devam ede de belki bir şeker müzesine gideceğiz.
Evet.
Değil mi?
Şeker Müzesi'ne gideceğiz.
Açıksa. Ya bilmiyoruz yani.
Açıksa.
Tatil olduğu için emin olamıyoruz.
Buranın bir şekeri, bir şeyi meşhurmuş. Böyle özel bir şekeri meşhur.
Özel bir şeker varmış. İnşallah o şekerden yemek nasip olacak.
Tan acayip şeker yemek istiyor yani.
Çok şeker yemek istiyorum şu an.
<chuckles> Sürekli bir şey yemek istiyor ama geldiğimizden beri bütün plan yemek yemek üzerine kurulu.
<laughs> Ben gezmeyi genelde yemek üzerine kurguluyorum.
Sen gastronomik bir gezi yapmak istiyorsun.
Evet, evet kesinlikle. Gastronomik bir turizmi seviyorum.
Evet.
Gidince bir şeyler yemek vazgeçilmez geliyor bana. Hayırlısı ama biraz da böyle doğa falan görürsek, biraz böyle belki yürüyüş falan yaparsak.
Evet, hiking pantolonuyla gelmiş.
Evet, nasıl gösterebilir miyim?
Islığımız, şey ıslık ne ya? <chuckles> Düdüğümüz yanımızda.
Hiking pantolonu.
Düdük var işte, ay, cam kırma aletimiz var falan.
Ekipmanım hazır. Düdüğüm var, evet, cam kırma aletimiz var. Her şeyimiz var maşallah.
Evet.
Çok hazırız. O yüzden gezmeye başlayalım.
Haydi o zaman. <chuckles>
Allah aşkına kaydolmuş olsun. Ah, kaydolmuş.
Kayıt.
Evet, burada yazan notta ilk başta Fransızca yazan ve benim anlamak için beynimin %110'unu kullandığım ama aslında hiç gerek olmayan çünkü aşağısında İngilizce versiyonu da olan notta diyor ki kapalı. Kapalı çünkü tadilata girmiş. Ama gösterelim, müziği gösterelim. Evet, gerçekten de harika bir yer ama kapalı, göremiyoruz. Ama şeker alabileceğimiz bir yer varmış, o yüzden yine de moraller çok bozulmadı. İnşallah orayı bulacağız şimdi.
Evet, burası terk edilmiş bir fabrika ama ne olduğunu anlamadık çünkü Google Maps'te de yazmıyor. Çok güzel bir yürüyüş yolu vardı. Böyle gördüğünüz gibi. Gidiyor. Oraya doğru da gidiyor. Ama ne olmuş? Bizim artık Moret ile alakamız kalmamış. Bambaşka bir şehre gidiyoruz. En yakın tren istasyonu olduğu yerde 8.3 kilometre falan. O yüzden dedik ki dönelim. Yani bu olmaz. Gördüğünüz gibi bisikletler de geçiyor. Bisikletler için de harika bir yol. Zaten gelirken o hiking'den tanıdığım böyle o ters Polonya bayrağını gördüm. Yani bir hiking şeyi olduğunu anlamış olduk. Güzel. Başka bir zaman için aklımızda olsun.
Evet.
Hiking yapmak istersek aslında güzel yani. Suyun etrafından. Gayet hoş.
Bence bisikletle böyle gelip komple bu yolu bitirilir.
Evet, bisikletle de hoş. Ama bizim artık o kadar şeyimiz yok. Hafiften de acıktığımız için.
Evet.
Dönüp o kiliseyi falan gezip şeker alabilirsek alıp yemek yemek istiyoruz. Dönüyoruz. Evet, şeker de yiyemedik, çikolata da yiyemedik çünkü istisnai bir şekilde bugün kapalıymış. Biraz tahmin ettiğimiz gibi. Bunu da yapamadık. Bu da olmadı. Ne yapalım? Yemek yemek istiyoruz. Çok acıktık ama onun için de her yeri kapatmışlar. Bunların şöyle bir huyu var. İşte öğlen servisi oluyor. Atıyorum 2'ye kadar falan. Sonra akşam 7'de açıyorlar. Biz de Türk olduğumuz için biz böyle erken yiyesimiz geliyor. Mesela şu an saat 4.30-5 civarı, biz acıktık yani. Hadi 6'ya kadar bekleyelim ama 7 gerçekten büyük bir acı. Şu an güzel bir yemek, yanında bir şarap isteriz ama bulamıyoruz. İşte bazen varlık içinde yokluk böyle bir şey kesinlikle. Yok, şu an hiçbir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Avrupa'da hayat çok zor.
Çok zor, evet. Ülkemizin değerini bilelim. Ülkemizde restoranlar her zaman açık. Her zaman yani para kazanma şansını hiçbir zaman kaçırmıyorlar. Burada böyle bir doymuşluk var. Açmıyor adam, açmıyor. Diyor ki akşam bekleyeceksin. Eşek gibi bekleyeceğiz herhalde. Yapacak bir şey yok.
Mum yaktı. Tebrik ederiz. Burada bile varız ya gerçekten. Yani kürkçü dükkanı misali başladığımız yere geri döndük. Çünkü her yer kapalı. Burası
Yemek yiyemedik.
bildiğimiz yer yine açık. Ama burada da açık diye sevindik başta. Sonra menüyü aldık, bakıyoruz ne yesek ne yesek, seçiyoruz falan filan, ne kadar masum. Sonra <laughs> sipariş vermeye çalıştığımızda şey demesinler mi?
Mutfak kapalı.
Mutfak kapalı. Mutfak kapalı ne demek ya? Mutfak kapalıymış. O yüzden
Şarküteri.
<laughs> elimizde ne var diyerekten şarküteri tabağımızı söyledik. Şarapla, ekmekle falan filan attık. İnşallah doyacağız. Ama kendimi akşam 9-10 civarlarında bir dönercinin karşısında şu an hayal edebiliyorum gerçekten. Hayırlısı diyorum. Evet, bir anda günün sonuna ışınlanıverdik.
Tamam diyecektim. Kapanış.
Moret-sur-Loing macerası bu kadarmış. Değil mi efendim?
Evet.
Evet. Bu kadar resmi tatil muhalefetine karşılık yine de fena değildi. Güzeldi.
Güzeldi.
Eğlenceliydi.
Bence güzel oldu yani.
Biraz
Paris'ten bir uzaklaşmak güzel geldi.
<laughs> temiz hava aldık. <laughs> Orman havası. Güzel. Nehir havası. Tertemiz. Güzeldi. Moret-sur-Loing'ı herkese öneriyorum. Buraya gelmelisiniz.
5 saatten fazlaya gerek yok ama yani.
Aynen.
Çok yeterli.
Her şey açık olursa belki 6-7 saati zorlayabilirsiniz.
Ha, müze falan gezilebilir.
Aynen.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Damla'ya da bu harika plan için. Yoksa evde yatacaktık bütün gün.
Evet.
Yatmadık. Buraya geldik. Yeni yerler gördük.
Ama sen katılmasan ben belki üşenip gitmeyebilirdim.
<laughs> Bu da az şey değil.
Biraz onun commitment'ı vardı yani üstümde.
Evet. Evet, bu da çok iyi bir nokta. Kesinlikle. O zaman memnun kaldık. Memnun kaldık diyebiliriz. <laughs> Okay. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.
Ciao.